İso adamlar indi İso.
Lan iyi, iyi. Ortaya alıyoruz ortaya hadi.
Watch out!
İnmediler, inmediler.
<laughs>
Ha, ha, ha.
Alacağız şimdi ortayı yine. <laughs> Abi. Abi silah yok. Allah aşkına. Aa, oyun. İlla kılıçla mı oynayalım oğlum? Ne istiyorsun siz? İso bak sonra diyorsun ki adamlar kaçmış.
Rahat olun lan gelin lan.
Adamlar haklı oğlum. Silah yok ki orada.
Tamam ya.
Ne yapıyorsun?
İyi sen ne yapıyorsun?
İyi ben olsun. Kuzen.
Allah iyilik versin.
Ana. Oha. Burada oğlum adam var, adam var. Üstte mi lan?
Oha herif karla tam saldırıyor.
Amca buraya gelmeniz lazım ama.
Sen kapı girişinde misin İso?
Neredesin?
İso 1. Ben İso'ya doğru gidiyorum inşallah. İso geldim yakın.
Geliyorum ben de geliyorum dayan.
Aynen abi gelin. AC Baba'nın orada adam var ama AC Baba.
Oğlum arkamızda adam var lan.
Heh. Abi merdivenleri sağ sol tutacağız ki ona göre şey yapalım.
Hacı babanın aşağıya flash attım bir tane.
Oğlum nerede?
Marked a location.
Tepeye çok geliyorlar. Acaba seni almaya gerek mi ne diyorsun?
Gidelim oğlum bence. Bak şurada kutu da var, onu da açalım ya.
Marked a location.
Gel gel. Gelme gelme, ses yükseldi. Gel gel, şaka yapmışım.
Oyun mu oynuyorsun amca ne diyorsun ya?
Evet oyun oynuyorum.
Herkesi var. Herkesi iki tane var hem de.
Adam burada burada burada, geldim.
Marked a location.
Görüyorum. Kaçtı. El bombası atıyorum.
Öyleyse var.
Hop attım, arkamda adam var.
Bomba attı lan.
Ben attım ben. Ben attım. Basma basma. Allah'ım ya. Adam öldü mü? AC mi öldü? AC hiç öldürmüşler. Su bak buradan geliyorlar şu an.
Marked a location. Help!
Adam da öldü. Ah be vurdu beni. Ben bu da etmeyeyim onu. Lütfen onu öldür. Şunu öldür şunu. Tamam. Aa kili bana vermedi ben
Enemies
Amca şurada
bayıldım.
ahead!
şurada şurada amca.
Hacı baba neredesin baba?
Kaçtım oğlum.
Peşindeyim. Hacı şuraya gitsene bence. Aqua falan. Delikten girerdik.
Aa İso iki tane vurdum ha. Bir HS'si var. Gel gel buraya bir sen mi?
Hacı o zaman buraya gidelim.
Tut. Aa orada iki kişilermiş lan. Geliyor.
Sen nereye gittiğini işaret al Hacı.
3 kişiler İso 4 la. Ana.
4.
Kaç.
Gelsinler gelsinler. Rahat ol rahat ol rahat ol.
El bombası atıyorum. Aha oğlum tavana çıkmış, tavana.
Marked a location.
Atladı. Beni tutuyorsun da oğlum, adamlar geldi. Geldi. Burada dibimde, dibimde lan, dibimde lan.
Marked a location.
Beni öldürüyor, beni öldürüyor. Aa, puh. Bono. Ah be, iyiydi lan.
Bu arada saymıyor.
Kronos mı?
Neredesiniz? Tamam geldim.
Tahtaların oradayız Hacı Aykut.
Güzel.
Tamam. Kim bu? ISO 1. ISO'yu biraz kısalım. Ben burun booster'a uçuyorum. Olur mu?
Ben de öyle yapacağım amca.
Tamam.
Ben de yakınım zaten gelirim.
Tamam. Acaba baba da gelir. Zınk. Hadi bakalım.
Allah'ın.
Aa, alan dışı uçu yapmışız ya.
Allah'ını seven bana 6x versin.
6 mı X? Bulalım hemen veririz. Kuzen ayıp ediyorsun.
Hı?
Yok mu sesimi duyan? Allahu Ekber. Arkada var yine.
Gerçek adam var amca.
Su nerede oğlum? Ata bindi. At geldi oraya, dur.
Ne tarafta?
Bak şurada vardı.
Marked a location.
Yani şurada.
Marked a location.
Ha bir de burada ISO hemen önünde.
Marked a location.
Ha, evet, iki kişi hatta amca önündeki.
Dur. Dürbün. Ha dürbünü bundaymış. Çok güzel. Aynı kişi mi vurduk bilmiyorum ama.
Kaldırması var. Kaldırması var.
Evet gördüm de kuzenim. Kardırmalık şu an.
Help!
Ya böyle bir şey olamaz ya.
O seni nasıl gördü ya? Sen adamı mı bastın?
Abi alt, hemen taşın alt tarafında.
Siz onları araya alırsınız. Her türlü öldürürsünüz ya. Amca senin oradan gözükür adam.
Yetişiyorum yetişiyorum. Yetişiyorum yettim yettim, bekleyin dayanın.
Tamam, birini çektik de baba. Çok iyisin. Diğeri de şurada taşta.
Bravo abi ya.
İdi.
Marked a location.
Şimdi ama gidersem onda M249 var ve benim mermim yok.
Ağacı şey eve doğru gitti amca.
Burada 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 burada.
Marked a location.
AC senden görürsün onu.
Burada solda evde. Bravo. Bravo.
Mermi ateş etmedi lan. Ya mouse'u kıracaktım ha yanlışlıkla. İso kuzen 6x gel.
Ben aldım aldım.
Tut yapınca beni kaldırırsınız abi şuradan ya. Burası alan ev.
Olur İso'cum.
Ata binin amca. Atı unutmayın. Yapın.
İneceğiz inşallah, dur. Şurayı bir halledelim de. M249'da mermi dolduruyoruz. Baksana bir saatimiz var işte. Abi de şunu at. At nerede? At Murat'tır ama nerede? Ha, ağaca biniyor ata.
Enes gitti. Enes haritada işaretledim. Kuzen gitsene oraya.
Gel la gel hadi.
Dur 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 dur. SKS alıyorum. Al al.
Attack the mark.
Al bindim. Hadi götür bizi.
O benim loot işte.
Sende miydi?
Oğlum bu ne lan?
Yanlış silahı bırakmışım. Neyse sür. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık tık.
At kendi kafasına göre hareket ediyor lan.
Nasıl lan?
Niye dinlemiyor beni? Asi.
Sen şuradakine niye gitmedin?
Kuzen işaretlediğim yer var mı oraya git.
Marked a location.
Evet. İsmail orayı işaretlemiş, ben ne yapayım?
Amca alan içini işaretledim. Alan içine ne işiniz var?
Ha.
Aa, şey var, ses var, duydunuz mu?
Adam varsa vur.
Amca vurur adamları ya, sen şey yap.
I'm recalling a teammate.
He. Oldu am. Aha. Yarasa mı geliyor, bana mı öyle geldi?
Yakut çatışıyorlar karşımızda.
Dibimizde lan, ne yanı başımız? Ama nerede?
Nerede amca?
Bot bu.
Ha burada bir yerde bot galiba.
Marked a location.
Ha. Bot bot bot. Ama şu M249 değiştirmem lazım ya.
AC orada tek kaldı. Ben AC'nin yanına gidiyorum.
Acaba babanın yanına gideceğiz zaten de.
O, AC baba sen dışarıdasın sen gel.
Nerede o? Senin Allah cezanı vermesin.
Beni almadın. Tıkıdık tıkıdık yaptın.
AC babayı alıp geliyorum.
Oğlum niye acı alıp geliyorsun? Alan değil zaten buraya. Biz de alana gideceğiz.
Ya alana gidelim.
Aa Arif kusura bakma la, oyuna dalmışız görmedim. Ne yapalım? Devam ki. Ah.
Allah kahretsin ya.
Aha.
Allah kahretsin ya.
Düşman görüldü.
Beyler bize gelin hemen.
Size gelmeye çalışıyoruz da işte.
Enes hemen öl kaldıralım. Hemen öl kaldıralım.
Enes'in kaldırma var mı? Var.
Var AC'nin de var. Kaldırıyor mu abi?
Senin ananı ben.
Sen kaldırıyorsun İso.
Tamam hemen kaldırıyorum.
Kaldır beni kaldır. Vur onu vur.
Hemen.
İsmail ne olur öldür onu.
I'm recalling a
İso
Ben değilim amca.
teammate.
değil oğlum, benim lan.
Ha sen miydin Aykut pardon.
Biz amcaya doğru yine olmadı.
Thanks.
Lan botmuş, ödümü patlattı bot ya.
Ben lootumu almaya gidiyorum.
De o çakalın. Ha neyse, alanın dışı kalacak gibi düşünüyorum.
Ben lootumu alıp geliyorum.
Oğlum bu salmaya şey yapmaz bu alan Enes.
Ne at var?
Değer değer.
Ağaca şuradaydı adam.
Marked a location.
Kaldırması yoktu diye gördüm ama yanlış görmüş olabilirim. Hadi babam, hadi babam.
Yok ya yok. Yapmadı bir şey onda.
Yapabilirsin baba.
Tavayı aldık, daha yavaşladı bu arkadaş ya. Hızlan koçum, hızlan.
At nereye kaçtı lan? Ata biner gelirim diyordum ben.
Hadi bir. Sen ben alan ana. Allah.
Amca beni niye almadın lan?
Lan oğlum ben alan dışıyım ya. Şeyim alan dışıyım diyorum ya, pardon.
Oğlum.
Ananı canım yok.
Help!
Aa, çok vurdum, adam burada ya.
Marked a location.
Geldi, dibime geldi.
Amca inşallah.
Siz geliyor musunuz? İso hemen şuraya İso.
Marked a location.
Hemen önüm. Geldi, bana geliyor. Aa burada burada.
Marked a location.
Ah!
Buraya geçmiş ya.
Marked a location.
Oğlum neresi orası?
Kim var benim yakınımda?
Beni diye geliyordum ben.
İso bak, aha adam burada.
Marked a location.
İsmail var. Ali Baba alanda kaldı öldü.
Telefon mu gitti acaba? İso nerede?
Help!
İso adamı vuramıyorsun değil mi?
İso ben gidiyorum
Marked a
Şuradasın bak.
beni kaldır İso.
location.
Ha yok senin varmış zaten tamam.
Tek kişi ISO ya. Göremiyorum.
İsmail sisten girdi.
Ah.
Abi nasıl ölürüm ya?
Bir şeyler oluyor işte. Adam 5'imizi birden aldı ya.
Vuramadım ya.
Kemune ya.
Abi ya sana diyeyim mi? 0.5 canı kalmış.
Doğrudur vallahi ISO ya. Çünkü ben de vurdum ona çok. Şuna bak, güzelim oymayı heba ettik. Heba. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Yine bir PUBG Mobile videosunda yine modlara küserek bir oyunla devam ediyoruz. Bakalım. Şu adam adam adam. Allah'ın cezası ya.
Allah kahretsin.
O kadar vurduk ya. Adam ikimizi de bir aldı. Acaba bak kaç.
Nasıl?
<laughs>
Hayret.
Ha? Sesin az geliyor Yusuf.
Nasıl öyle? Hayret.
What?
Alanı versin de ona göre atlayalım amca.
Hot Spring'e atlayalım hadi. Ya da dur, canavar kamyonun olduğu yere atlayalım. Nere var? Hiçbir yer yok. Oralar mı?
Escort'a gidelim.
Hey Asport'a gidelim hadi gel. Atlamış ki. Alanı verdi. Neyse olur olur. Canavar yok canavar. Babacık.
Burada adam var ama.
Değil mi? Bana da öyle geldi. Ora nereye su? Oğlum sen en sona atlamışsın. Aha. Karımızı bulduk. O İso ses var. Come please, come please. Bot bot. Sıkıntı yok. AC baba. Bu da yakın, tamam.
Mereleş mereleş. 6x dürbün var.
I got supplies.
Alırız.
Sandıkta. Sınk sınk sınk. Kırırık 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 kırırık. Yusuf bir arada Erangel Merangel oynayalım ya. Mini filan oynayalım. Mini 14 mü neydi?
Burada şey var.
Ne var? Ha burada da M4 var.
I got supplies. Enemies ahead.
Kar var.
I got supplies.
AC.
Şeye kasılmış. 6x neredeydi amca?
Yusuf bir yandakinde yerde. Oğlum AC'nin orada mı çatışma? Galiba.
Olabilir. Hemen gidelim hadi. Geldik baba.
Dur şuna bakıyorum, hemen geliyorum. Benimkine var, komp varmış. Tamam. AC çekiyor da.
Tamam acele olmaz.
Kaç para var? 26 var. Hadi be. Baba geldik baba. Şırınga 30 muydu İso ya?
Ne şey? Daha bizim yok şimdi oyuncu.
Şırınga 30'muş ya.
İki fazladan kalmış.
Ver. He?
İki vardı.
Sende mi? O zaman yetmiyor. AC'nin orada çatışma var.
Ya. Geliyoruz abi.
3 attım oraya, attı gidiyor. Hadi bakayım, alan az kaldı.
Tamam. Tamam.
Aha dur dur. Bir tane yedi. Aa Hiso be.
Lan ben susturucu alacaktım. Yok niye susturucu almadım?
Yukarı doğru yukarı doğru. Baba oradaydı aynen vurduğumuz yerde.
Marked a location.
O mu nerede nerede? Ha dur, AC baba başına gitti neyse. Palayla vurdu.
Oldu.
Ha AC adam adam.
Marked a location.
Sık amca sık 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 sık.
Oha. Of. Tam da izliyordum ha, ne güzel oldu biliyor musun? Çok iyi çok iyi. İşte bu. Bende yine kill yok. Bir facia.
Daha bunda bir şey var mıydı?
Yükseltilmiş M24 var amca bunda gel al.
Geldim. Dayı o nasıl bir silah ya? Ama göremiyorum ha. Şu adam görebiliyor musun ya? Ne böyle oldu? Biz göremiyoruz. Gözlerim kör oldu ya. Oğlum adam burada ya, dibime gelmiş.
Bir tane hemen su topu
Adam dibimde.
Ya ben görmedim.
Marked a location.
Ben sizden uzaktayım. Geleceğim bir dakika.
Aa, adam ölmedi lan. Nereye gitti o acaba? Ağaca görüyor musun sen? Adamsın Quaresma.
Ben çekti ağacı abi.
Neyse baba. Devam ki. Aşağı doğru, aşağı doğru. Araç geliyor diyecektim. İso sen misin ya? Ne yapıyoruz? Gidiyoruz mu? Hazırda kalsın mı diye diyorsun.
Arabayı her geri çevirecektik böyle. Bekliyoruz abi. Alan nerede tam olarak? Yukarıda verebilir.
Bot bot, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kendimi test ettim. Giderken adamı vurabiliyor muyum diye. Şunun kutusuna baktık mı acaba?
Marked a location.
Yok. 4 var. Avuk var, bir şey yok. Tamam.
Bende 6 var fazladan. Veririm istersen.
Adam şey olmuş geliyor.
Marked a location. Enemies ahead.
Şurada. Bu taraftan biri sıktı.
Ora.
Dikkat et.
Nereden?
Şurada adamlar.
Enemies ahead.
Bak görüyor musun?
Tamam geliriz. Tamam onlar onları yiyor işte.
Burada soldakini vurdunuz mu?
Şu taşa çıkmamız lazım.
Marked a location.
Yok soldaki derken. Şu taşta beklersek belki hani bir şey.
Niye adam şey olmuştu?
Kurt ha, onu vurduk da o gitti. Ya öyle ölmedi. Yarım yamalak. Nerede oğlum? Hiç adam da gözükmüyor ha.
Evden atladı abi. Evden atladı. Bekleyelim. Evin Şöyle bekleseydik abi. Nereden? Soldan
Tamam, ben onu aldım. Yukarıdaydı. Üst katta. Ha burada.
Marked a location.
İso evin içine girdi. Çünkü kapıyı mapıyı kapattırdı.
Help!
Çok ses yaptık. Çok ses yaptık.
Help!
Aha AC seni nasıl baydı? Geldi mi? Tamam gel baba gel, ben seni bir tutayım burada. Aha buradalar lan.
Bence AC'yi kaldırınca bana gelir.
Geleceğiz de İso. Adamlar burada.
Help!
Baba hemen burası.
Marked a location.
Çok vurdum, çok vurdum. O seni daha görmedi. Anası.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Aa! Kafayı yersin ya. O kadar güzel maç çıkıyor ama 7. oluyoruz.